Değerli arkadaşlar merhabalar. Arik Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle beraberiz. Bu dersimizde mevzuat konularından Devlet Memurları Kanunu 657 4. dersle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar önemli konularla ilgili düzenlemeler üzerinde okuyarak geçiş yapacağız. Çünkü bunlar kanuni düzenlemeler olduğu için konulara ilişkin çok da kısaltılmıyor, özetlenmiyor. En azından aşinalık olması açısından okuyalım, geçelim. İdari görevlere atanmalarla ilgili düzenlemeler. Kalemimizi alalım. Evet, kurumlar eğitim öğretim sınıfları görmüştük bundan önceki derste. Eğitim öğretim, sağlık ve yardımcı sağlık ve teknik hizmetler sınıflarına dahil. Memurlardan kariyerlerinden yararlanmak istediklerini ikinci, dördüncü dereceler arasındaki idari görevlere ait olup kazanılmış hak derecelerinin iki altındaki derecelerden tespit ve ihdas edilmiş kadrolara atayabilirler diyoruz. Kurumlar yani bu kurala göre ne yapıyor? Atamalarını gerçekleştirebiliyorlar. Bu suretle atanan memurların aylıkları kazanılmış hak dereceleri üzerinden ödeniyor. Ancak kazanılmış aylık dereceleri ve kariyer hizmet sınıfları için tespit edilen ek gösterge, zam ve tazminatlar ile atandıkları görevlerin ek gösterge, zam ve tazminatlarının farklı olması halinde fazla olan ödeniyor. Yani hangisi fazlaysa onun üzerinden ödeme yapılıyor. Bir sınıftan başka bir sınıfa geçmeyle ilgili düzenlemeler, memurların eşit dereceler arasında veya derece yükselmesi suretiyle sınıf değiştirmeleri uygundur. Bu şekilde sınıf değiştireceklerin geçecekleri sınıf ve görev için bu kanunda veya Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde belirtilen niteliklere sahip olmaları şarttır. Bu durumda sınıfları değişenlerin eski sınıflarının derecesinde elde ettikleri kademelerde geçirdikleri süreler yani sınıflardaki derecelerinde dikkate alınır. Kurumlar memurlarını meslekleri ile ilgili sınıftan genel idare hizmetleri sınıfına veya genel idare hizmetleri sınıfından meslekleri ile ilgili sınıfa görev ve ünvan eşitliği gözetmeden kazanılmış hak aylık dereceleriyle atayabiliyorlar. Evet, yer değiştirme suretiyle ilgili atamalar. Kurumlarda yer değiştirme suretiyle atanmalar, hizmetlerin gereklerine, özelliklerine, Türkiye'nin ekonomik, sosyal, kültürel ve ulaşım şartları yönünden benzerlik ve yakınlık gösteren iller gruplandırılarak tespit edilen bölgeler arasında adil ve dengeli bir sistem içinde yapılır. Yeniden veya yer değiştirme suretiyle yapılacak atamalarda aile birimini muhafaza etmek bakımından kurumlar arasında gerekli koordinasyon sağlanarak memur olan diğer eşin de isteği halinde ataması, atamaya tabi tutulan memurun atandığı yere 74. ve 76. maddelerde belirtilen esaslar çerçevesinde yapılır.
Yer değiştirme suretiyle atanmaya tabi memurun atandığı yerde eşinin atanacağı teşkilatın bulunmaması ya da teşkilatı olmakla birlikte niteliğine uygun münhal bir görev bulunmaması ve ilgilinin de talebi halinde bu personele eşinin görev süresiyle sınırlı olmak üzere aşağıdaki şartlarda izin verilebilir. Bu surette izin verilenlere aylık ve diğer ödemelerine karşılık olarak aylık, taban ve kıdem aylığı dahil ek gösterge, zam ve tazminatlarının kanuni kesintiler düşüldükten sonraki net miktarının olağanüstü hal bölgesine dahil illerle bu illere mücavir olarak belirlenen illerde görevli olanlara %60'ı, kalkınmada birinci derecede öncelikli yörelerde görevli olanlara %50'si, kalkınmada ikinci derecede öncelikli yörelerde görevli olanlara %25'i kurumlarınca kadro tasarrufundan ödenir. Eşleri diğer yörelerde görevli olanlar ise ücretsiz izinli sayılırlar. Yukarıda sayılanların kadroları eşlerinin görevlendirme süresiyle sınırlı olarak saklı tutulur. Ancak bu süre memuriyet boyunca 4 yılı hiçbir surette geçemez. Yani burada arkadaşlar üst sınır, süre sınırı 4 yıl. 4 yılı geçemiyor. Bunların kademe ilerlemesi emeklilik ve diğer bütün hakları ve yükümlülükleri devam eder. Ancak ücretsiz izin verilenlerin bu sürelerinin emeklilikten sayılabilmesi için kesenek ve kurum karşılıklarının her ay kendileri tarafından Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı'na yatırılması gerekir. İlgili mevzuatı uyarınca verilecek rapora göre kendisi, eşi veya birinci derece kan hısımlığı bulunan, bakmakla yükümlü olduğu aile fertleri, engelli olan memurların engellilik durumundan kaynaklanan yer değiştirme taleplerinin karşılanması için düzenlemeler yapılır. Memurların atanamayacakları yerler ve bu yerlerdeki görevler ile kurumların özellik arz eden görevlerine atanabilmeleri için hangi kademelerde ne kadar hizmet etmeleri gerektiği ve yer değiştirme ile ilgili atama esasları Devlet Personel Başkanlığı'nca hazırlanacak bir yönetmelikle belirlenir. Kurumlar atamaya tabi olacak personel için bu yönetmelik esaslarına göre Devlet Personel Başkanlığı'nın görüşünü almak suretiyle bir personel ve atama planı hazırlarlar. Evet, geldik şimdi karşılıklı olarak yer değiştirme. Aynı kurumun başka yerlerde bulunan aynı sınıftaki memurları karşılıklı olarak yer değiştirme suretiyle atanmalarını isteyebilirler. Bu isteğin yerine getirilmesi atamaya yetkili amirlerince uygun bulunmasına bağlıdır diyoruz. Memurların bir kurumdan diğerine nakillerinin yapılması. Memurların bu kanuna tabi kurumlar arasında kurumların muvafakatı ile kazanılmış hak dereceleri üzerinden veya 68. maddedeki esaslar çerçevesinde derece yükselmesi suretiyle bulundukları sınıftan veya öğrenim durumları itibariyle girebilecekleri sınıftan bir kadroya nakilleri mümkündür. Kazanılmış hak derecelerinin altındaki derecelere atanabilmeleri için ise atanacakları kadro derecesiyle kazanılmış hak dereceleri arasındaki farkın 3 dereceden çok olmaması ve memurların isteği de şarttır. Evet, 3 dereceden çok olmaması ve memurların isteği de önemli olarak görülüyor. Şart olarak koyulmuş yani kanuni düzenleme. Aşağı dereceye atananların 68. maddede yazılı süre kaydı aranmaksızın eski derecelerine tekrar atanmaları caizdir, uygundur. Kazanılmış hak derecelerinden aşağı derecelere atananların aylık derece ve kademeleri genel hükümlere göre tespit edilmekle beraber atandıkları bu derecelerde geçirdikleri süreler emeklilik yönünden eski derecelerinde değerlendirilirler. Memurların kurumlarınca görevlerini veya yerlerinin değiştirilmesiyle ilgili düzenleme. Kurumlar görev ve ünvan eşitliği gözetmeden kazanılmış hak aylık dereceleriyle memurları bulundukları kadro derecelerine eşit veya 68. maddedeki esaslar çerçevesinde daha üst kurum içinde aynı veya başka yerlerdeki diğer kadrolara naklen atayabilirler. Memurlar istedikleriyle kurumlarında kazanılmış hak derecelerinin en çok 3 derece altında aynı veya başka yerlerdeki kadrolara atanabilirler. Aşağı dereceye atananların 68. maddede yazılı süre kaydı aranmaksızın eski derecelerine tekrar atanmaları mümkündür diyebiliyoruz. Yabancı bir memleket veya uluslararası kuruluştan hizmet alma ile ilgili düzenleme. Yabancı memleketlerin resmi kurumları veya uluslararası kuruluşlarda kurumların muvafakati ile görev alacak memurlara ilgili bakanın onayı ile memuriyeti süresince yabancı memleketlerin resmi kurumlarında 10 yıla, uluslararası kuruluşlarda 20 yıla kadar aylıksız izin verilebiliyor. Evet, yabancı memleketlerin resmi kurumlarında 10 yıla, uluslararası kuruluşlarda 21 yıla kadar aylıksız izin verilebiliyor. Bir kimselerin görevlerine dönmek istemeleri halinde bu kanunun sınav veya seçme ile ilgili hükümleri dikkate alınmak suretiyle yabancı memleketlerde veya uluslararası kuruluşlarda geçirdikleri hizmet sürelerinin her yılı bir kadem ilerlemesine ve her 3 yılı bir derece yükselmesine esas olacak şekilde ve boş kadro bulunduğu takdirde değerlendirilir. Silah altına alınmada izin süresi. Seferde muvazzaflık hizmeti dışında silah altına alınan devlet memurları silah altında bulundukları sürece izinli sayılırlar. Yani izinliler. Askerlik ve terhis edilen devlet memurları ile ilgili düzenleme, hazarda eğitim ve manevra maksadıyla seferde muvazzaflık hizmeti dışında silah altına alınan memurların terhislerinden sonra görevlerine başlamaları 62. ve 63. maddelerin yer değiştirme suretiyle atamaya ilişkin hükümlerine tabidir.
Devlet memuru iken muvazzaf askerlik hizmetini yapmak üzere silah altına alınanlardan askerlik görevini tamamlayıp memuriyete dönmek isteyenler terhis tarihinden itibaren 30 gün içinde kurumlarına başvurmak ve kurumlara da başvurma tarihinden itibaren azami 30 gün içinde ilgilileri göreve başlatmak zorundadırlar. Burası önemli. Bilmemiz gereken bölümlerden biri 30 gün sayısı. Bunların muvazzaf askerlikte geçen süreleri muvazzaf askerliğe ayrıldıkları sırada iktisap etmiş oldukları derecede kademe ilerlemesi yapılmak suretiyle değerlendirilir. Bu gibilerin muvazzaf askerliğe ayrılmadan önce işgal ettikleri kadroda kazandıkları kademe ilerlemeleri ayrıca göz önünde bulundurulur. Askerlik öncesi kademe ilerlemeleri ile askerlikte geçen süre toplamının 3 yıl aşan kısmı usulü dairesinde üst dereceye terfi ettikleri zaman bu derecede kademe ilerlemesi yapılmak suretiyle değerlendirilir. Muvazzaf askerlik görevini yaptıktan sonra devlet memurluğuna atananlar adaylık esaslarına tabi olurlar ve muvazzaf askerlikte geçen süreleri asaletlerinin tasdikinden sonra kademe ilerlemesi yapılmak ve sınav veya seçmeye tabi tutulmak suretiyle derece yükseltmesinde de değerlendirilir. Vekalet görevi ve aylık verilmesinin şartları. Memurların kanuni izin, geçici görev, disiplin cezası uygulaması veya görevden uzaklaştırma nedenleriyle işlerinden geçici olarak ayrılmaları halinde yerlerine kurum içinden veya diğer kurumlardan veya açıktan vekil atanabilir diyoruz arkadaşlar. Bir görevin memurlar ile vekaleten yürütülmesi halinde aylıksız vekalet asıldır. Ancak ilkokul öğretmeni yaz tatili hariç, tabiplik, diş tabipliği, eczacılık, köy ve beldelerdeki ebelik ve hemşirelik, mühendis ve mimarlık, veterinerlik, vaizlik, Kur'an kursu öğreticiliği, imam hatiplik ve müezzin kayyımlığa ait boş kadrolara Maliye Bakanlığı'nın izni, mali idarelerde izin şartı aranmıyor tabii ki, ile açıktan vekil atanabilir. Aynı kurumdan ayrılmalar dolayısıyla atanan vekil memurlara vekalet görevinin 3 aydan fazla devam eden süresi için kurum dışından veya açıktan atananlarla kurum içinden okul öğretmenine atanan öğretmenlerle veznedarlık görevine atananlara göreve başladıkları tarihten itibaren vekalet aylığı ödenmektedir. Burası da önemli diyelim. Bu kanuna tabi kurumlarda çalışan veteriner hekim veya hayvan sağlık memurları, veteriner hekim veya hayvan sağlık memuru bulunmayan belediyelerin veterinerlik veya hayvan sağlık memurluğu hizmetlerini ifa etmek üzere bu hizmetlerle ilgili kadrolara vekalet aylığı verilmek suretiyle atanabilirler. Yukarıda sayılan haller dışında boş kadrolara ait görevler lüzum görüldüğü takdirde memurlara ücretsiz olarak vekaleten gördürülebilir. Bu kanuna tabi kurumlarda mali, nakdi ve ayni sorumlu bulunan saymanlı kadrolarının boşalması halinde bu kadrolara işe başladıkları tarihten itibaren vekalet aylığı verilmek suretiyle memurlar arasından atama yapılabilir. Açıktan vekil olarak atananlara bir yılda 20 günü geçmemek üzere çalıştıkları her ay için 2 gün yıllık izin verilir. Bu iznin kullanımında bir sonraki yıla devredilme hali dışında devlet memurları için öngörülen hükümler uygulanır.
İkinci görev verilmeyen kurum ve kuruluşlar. Memurlara bu kanuna tabi kurumlarda sermayesinin tamamı devlet tarafından verilmek suretiyle kurulan iktisadi kurumlar ile sermayesinin yarısından fazlası devlete ait bankalarda. Evet, özel kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kurulan banka ve kuruluşlarda, yukarıdaki bentlerde yazılı idare, kuruluş ve bankalar tarafından sermayelerinin yarısından fazlasını katılmak suretiyle kurulan kuruluşlarla bunların aynı oranda katılmalarıyla vücut bulan kurumlarda ikinci görev verilmez. Bu kurumların her ne adıyla olursa olsun para ödenemez ve yarar sağlanamaz diyoruz. İkinci görev verilmeyen kurum ve kuruluşlar. İkinci görev verilecek memurlar özel kanunlarla Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle veya kanunların verdiği yetkiye dayanılarak memurlara gördürülmesi öngörülen sürekli hizmetler, mesleki bilgisiyle ilgili olarak hizmet olanakları elverişli bulunmak ve atamaya yetkili amir tarafından uygun görülmek şartıyla 87. maddede yazılı kurumların tabiplikleri, diş tabiplikleri, eczacılıkları, kimyagerlikleri, veterinerlikleri, avukatlıkları ile adli tıp kurumu uzmanlıkları, asli görevlerinin bulunduğu bucak, ilçe, zorunlu hallerde iller belediyelerinin yüksek mühendis, mühendis, yüksek mimar ve mimarlarca yürütülmesi gereken teknik hizmetleri ikinci görev olarak verilebiliyor. Asıl görevlerinin yanında tabiplere il ve ilçe sağlık müdürlüğü, il sağlık müdür yardımcılığı, halk sağlığı müdürlüğü, halk sağlığı müdür yardımcılığı, Sağlık Grup Başkanlığı, Baştabiplik, Baştabip Yardımcılığı ile ilgili Sağlık ve Halk Sağlığı Müdürlüklerinde ilgili mevzuata uyarınca tabipler tarafından yürütülmesi öngörülen şube müdürlükleri. B. Diş hekimlerine ve veterinerlere meslekleriyle ilgili baştabiplik, veteriner diş hekimi ve eczacılara baştabip yardımcılığı, öğretmenlere okul ve enstitü müdürlüğü baş yardımcılığı ve yardımcılığı görevleri ikinci görev olarak yaptırılabiliyor. Ders görevi verilecek memurlar her derecedeki eğitim öğretim kurumları ile üniversite ve akademi, askeri akademiler dahil okul, kurs veya yaygın eğitim yapan kurumlarda ve benzeri kuruluşlarda öğretmen veya öğretim üyesi bulunmaması halinde öğretmenlere, öğretim üyelerine veya diğer memurlara veyahut açıktan atanacaklara ücret ile ek ders görevi verilebilir. Ücretle okutulacak ders saatlerinin sayısı, ders görevi alacakları nitelikleri ve diğer hususlar Cumhurbaşkanı kararı ile tespit olunur. Birleşmeyecek görevler. Devlet memurlarına vekalet görevi, ikinci görev veya ders görevlerinden ancak birisi verilebilir. Öğretmenlerin idari görevi bu hükmün dışındadır. Bir memurun üstünde birden çok ücretli vekalet görevi veya ikinci görev bulunamaz diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Evet değerli arkadaşlar, 657 Devlet Memurları Kanunu 4. dersimiz burada sona erdi. Burada okuyarak dersimizi tamamladık. Konular üzerinde düzenlenen kanuni açıklamaları okuduk. En azından sınava yönelik bir aşinalık olsun diye, konularla sıcak kalalım diye. İnşallah faydalı olur. 5. derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça